Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla 4K çek. Yani güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şimdi biliyorsunuz Sony Xperia telefon, Xperia 1 ve Xperia Mark 2, yani şu an elimizdeki telefonun böyle manuel bir fotoğraf modu var. Yani çok profesyonel bir makina olmuş oluyor manuel modu sayesinde. Peki. Şimdi manuel modu var diye Sony tabi böyle bir övünüyor. Gerçekten çok böyle bas çek telefon değil Sony Xperia 1 Mark 2. Hani birçok bas çek telefondan geri planda kalıyor ama manuel modla bayağı öne çıkıyor. Peki. Tam onu diyecektim işte, Sony bu manuel moduyla çok övünürken diğer cihazlardaki manuel ya da pro modları unutuyor diye düşünüyorum. Mesela şu an Huawei Mate 40 Pro'nun Pro moduyla ve Sony'nin Pro modunu karşılaştırma yapacağız. Şimdi ben kafadan şunu söyleyeyim. Sony'deki Pro mod gerçekten Sony DSLR makinalardaki modlara çok benziyor. Zaten şu an bu videoyu izleyen bir Sony kompakt makine ya da orta segment Pro bir makine kullanan bir abonemiz varsa ya da bir konuğumuz varsa menüyü ne kadar benzediğini yakalamış olacak. Şu an Sony'nin otomatik modundayız. Yani orijinal kamera programı modundayız. Bakın sağ alt tarafta kırmızı içinde kamera işareti olan bir simge var. Ona bastığımız an Pro moda geçiş yapacağız. Huawei Mate 40 Pro tarafına gelirsek, Huawei Mate 40 Pro tarafında şu an için otomatik moddayız. Ve buradan Pro moda geçebiliriz. Sol alt tarafta Pro diye yazıyı görüyorsunuz. Onun herhangi ayrı bir yazılımı yok. Direkt orijinal kamera programının içinde. Mesela şu an otomatikteyiz. Gece çekiminde değiliz. Gece modunda değiliz. Fakat Sony'yi görüyorsunuz sol alt köşede gece çekimi olduğunu, yani düşük ışık olduğunu ve mümkünse 3 ayak kullanın gibi bir ibaresi var. Tabi dediğim gibi şu an gece çekimiyle çekmek zorunda kalıyoruz Sony ile. Çünkü kapatamıyoruz. Hani Sony'de bu modlarda herhangi bir kapanma seçeneği yok. O yüzden ben şimdi aslında Mate 40 Pro'da gece çekimine hiç gerek bile yok. Şöyle bir çekim yapalım. Orijinal modlarda. Bakalım nasıl bir fark olacak, merak ediyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi Mate 40 Pro çekimi bitirdi bile, Sony halen çekmekle uğraşıyor. Bir bakalım. Sony'deki çekim bu. Yani güzel. Göründüğünden daha güzel çekmiş. Mate 40 Pro'daki <laughs> şimdi bambaşka iki fotoğraf var. Bu öyle bir şey ki burada zevkler ve renkler giriyor. Gerçekten Mate 40 Pro hani çok açmış. Gerçekten çok açmış. Sanki hani böyle akşam ezanı yeni okunmuş. Böyle üzerinden bir 15-20 dakika geçmiş gibi hava var. Oysa şu an saat 9. Hava bildiğiniz karanlık. O yüzden Sony biraz daha gerçekçi bir görüntüde görüntüyü yansıtıyor. Şöyle bir zoom yapalım. Bu kadar yaklaştırabiliyoruz Mate 40 Pro'da. Detayları görmek istiyorum. Mesela şöyle büyüttüğüm zaman o kamyonun üzerindeki yazıyı neredeyse okuyorum. Nakliyat yazdığı kesin. Telefon numarasını da neredeyse okuyorum. Sony'de bakalım ne kadar becerebilmiş bu işi. Sony şu an ne yazık ki daha fazla büyütemiyor ama büyütseydi oradaki nakliyat yazısını büyük ihtimalle okuyacaktım. Onun için şöyle bir şeye gideyim. Şu programda açalım bakalım. Bu arada bu da böyle kalmış. Evet, buradan bakalım. Bakalım bu büyütecek mi? Evet. Bakın. Nakliyat yazısı bu şekilde. Şu an Sony 12 megapiksellik bir fotoğraf çektim. Ama Mate 40 Pro'daki detay daha güzel. Peki Mate 40 Pro'da da şu işi yapalım. Şöyle yapalım. Nerede bizim o programımız? Burada. Kameramız ve şu fotoğrafımız. Evet. Burada da büyütelim. Bakın kalite böyle. Şimdi mesela işte bu güzel oldu bakın. Şu an iki telefonda da kaliteye bakmış oluyoruz. Tabi renk olarak Mate 40 Pro çok daha açık. Sony daha sarımtırak. Zaten kafadan belliydi fotoğrafta. Şöyle devam edelim detaylar konusuna. Sony'yi biraz küçülteceğim çünkü aynı boyuta getirmek istiyorum. Her iki telefonda da detay kaybı fazlasıyla var. Doğru mu? Doğru. Ama Mate 40 Pro tabi biraz daha açık tonda çektiği için daha güzel. Mesela şu binanın oradaki siyah lekeyi görüyorsunuz. Sony'de yok olmuş gibi bir şey.
Şu tarafa doğru devam edelim. Bakın şu an bu otomatik modda çektim. Ve gece modu değil. Bakın bir de öyle bir şey var. Yani Mate 40 Pro'da şu an gece modu açık değil. <laughs> Gece modu açık değil. Sony ise gece moduyla çekmiş oldu. Şöyle şu tarafa doğru ineceğim. Mesela şu detaylara bakalım. Tabii Sony biraz daha güzel gözüküyor. Sarının vermiş olduğu bir... Oo, bakın. Duvardaki detaylar. Mate 40 Pro'da ne kadar güzel gözüküyor. Devam edelim. Aracın üstündeki kirlilik. Sony'de bu bembeyaz patlamış vaziyette. Detay yok. Şu duvardaki detaylar yine çok daha belli. Peki ne dedik? Şu an Mate 40 Pro gece moduyla çekmedi. Geri geliyorum. Bakın. Şimdi gece moduyla bir çekim yapacağım. Bir de gece moduyla bakalım Mate 40 Pro'dan ne gibi bir değişiklik olacak. Gece moduna geldim. Sony'de de gene gece moduna gelelim. Şu gene böyle dursun da. Şöyle yapalım. Evet. Sony zaten pardon otomatik olarak gece modunda. Bir de böyle bir çekim yapalım bakalım nasıl bir şey olacak Mate 40 Pro, çok merak ediyorum. Oo bakın. Şu an Mate 40 Pro 11 saniyeden geri saymaya başladı. Gerçekten çok uzun. Şu an ben bunu elimle çekiyor olsaydım berbat bir görüntü çıkardı. Tabi burada Sony çok daha hızlı bitirdi işlemi. Bakalım. Evet, Mate 40 Pro'nun sanki bakın bu gece modu değil. Bu da gece modu. Aradaki fark nedir? Gece modunda sanki olaylar biraz daha detaylı gibi. Değil mi? Şöyle yapacağız hemen. Yeniden buraya gelelim ve şurada son çektiğimizde büyütelim. Bakalım o arabadaki yazıyı. Oo, daha kötü. Gece modunda daha kötü çıktı bu. <laughs> Mesela şu binadaki şu detay. Oo, gece modu çok daha kötü. Mate 40 Pro'nun. Gece moduyla çekmemek daha mantıklı gibi geldi. Hemen Sony'de de aynı noktaya, pardon. Tabii biz bir yanlış yerden bakıyoruz şu an. Buradan bakmamız gerekiyor. Çünkü büyütemiyoruz Sony'de. Evet. Şu an Mate 40 Pro'nun gece moduyla Sony'nin gece moduna bakıyoruz. Mate 40 Pro gene biraz daha detaylı gözüküyor. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Evet, gece modu normal moda göre biraz daha kötü ama buralarda da Sony daha güzel gözüküyor. Genel resme bir bakalım.
Şöyle söyleyeyim ya, ben Sony'yi beğendim. <laughs> Ekrana bakarsak Sony'yi beğendim. Bakın bu gece modu değil, bu da gece modu. Evet. Şimdi kameralarımızın otomatikteki çekimi böyleydi. Peki bunların Pro modu nasıl oluyor? Bir de Pro modunda bir düşük ışık çekelim de şöyle detay kaybı yaşamadan bir fotoğrafımız olsun. Hemen Mate 40 Pro'da bakın, Pro moda geldim. Pro modumuz bu şekilde. Zaten bütün telefonların Pro modunda olduğu gibi ayarlar hep bildiğimiz ayarlar ama Sony'de Pro moda geçtiğimiz zaman bambaşka bir şey çıkıyor ortaya. Gerçekten bambaşka. Tabii şu an ya Sony'nin ekranı simsiyah nedir bu dediğinizi duyar gibiyim. Fakat şu anki ayarlar çok farklı bir ayarlarda. Öncelikle Mate 40 Pro ile başlayalım. Çünkü o biraz daha kısa bir Pro modumuz var. En üstte genel ışık ayarı ile alakalı bir mod. Bunu genelde bu şekilde bırakıyoruz. Ben bunları daha önceden anlatmıştım ama bir kere şu an ISO 50 yapacağız. Görüntü kaybımız mümkün mertebe az olsun. Şu an gördüğünüz gibi Mate 40 Pro'da da görüntü koyulaştı. Neden? Çünkü ISO'muz çok kısık. Shutter'ımızı şöyle bir saniye yapalım. Evet. Beyaz ayarımız da otomatikte hiçbir sıkıntı yok. Böyle dursun. Geldik Sony tarafına. Birincisi Sony tarafında bir kere Pro modda bakın. Aynen fotoğraf makinelerindeki gibi modlar var. Manuel moda aldık. Bu bir. ISO'muzu şu an ISO'muz en düşükte ISO 64. Mesela şu an ISO 50 vardı Mate 40 Pro'da. Tamam, sıkıntı yok. Peki shutter'ımızı ayarlayalım. Bakın shutter'ımız şurada yükselttikçe ekrandaki görüntü de artıyor. Düşürdükçe de kısılıyor. Mesela ben bunu bir saniye yaptım. Tabi Sony'de ekstra gördüğünüz gibi birçok ayar var burada. Ve keza şu menü ayarlarında da şurada gördüğünüz gibi gerçekten çok fazla seçenek var. Yani hiç Mate 40'ın Pro moduna benzemiyor değil mi? O halde bir fotoğraf çekelim bakalım durum nasıl olacak. Pro moddaki detay kaybı yaşamadan nasıl bir fotoğraf çekeceğiz. Evet. Mate 40 Pro'daki bir saniyelik fotoğrafa bakıyorum. Şu an otomatikte çektiğimden ve gece çekimiyle çektiğimden daha koyu bir görüntü çekti bir saniyede. Sony'ye bakalım. Sony de gerçekten öyle. Otomatik modda çekilenden daha kötü bir görüntü çekti. Ne yapacağız? Demek ki bir saniye çok yetersiz. Biz bunu bir iki saniye yapalım. Ortalık ışıl ışıl aydınlansın.
Bakın. Pardon. 2 saniye. Hemen şuradan bir daha denemeyi yapalım. Bakın 2 saniye boyunca çekim yapıyoruz. Gerçi Sony'ninki biraz <laughs> daha uzun sürüyor. Şu an Mate 40 Pro'da etraf çok aydınlandı gibi duruyor. Sony'yi bekliyoruz. Sony'ye bakıyoruz. Bu 2 saniye. Mate 40 Pro'ya bakıyoruz. Evet. Şimdi orijinal fotoğrafın otomatikte çektiği gibi bir görüntü oldu. Doğru mu? Bence öyle. Peki detaya bakalım. Artık daha detaylı olması lazım. Tabii şu an burayı göremiyoruz. Gene diğer programa geçeceğim. En son çektiğimi şöyle açacağım. Artık şunu rahatlıkla okuyalım. Vallahi Pro modda da çok bir işe yaramadı ya. Yani otomatikte de böyleydi. Gece modunda da böyleydi. Şu an Pro modda çektik. Gene bir detay kaybı var. Aynısını Sony'de yapalım. Bakalım Sony'deki durum nedir? Gerçekten Sony böyle hak ettiği gibi inanılmaz profesyonel bir çekim yapabiliyor mu? Bu arada neden görüntü yok? Neden yok? Çünkü Sony Pro modda çektiği fotoğrafları orada göstermiyor. Başka bir yerde gösteriyor. İşte burada. Bakın. Sony biraz daha detaylı çekmeye çalışmış. Görüyor musunuz? Gerçekten bahsedilen gibi Sony'nin sensör kalitesi oldukça iyi. Ki bakın şu an Mate 40 Pro'dan bahsediyoruz. Peki iyi olduğunu söylüyoruz. Duvar detaylarına bakalım. Tabi görüyorsunuz manuel modda çekince ISO'da çok düşük olunca duvar daha bir detaylı. Sony'ye gelelim. Oo, işte. Tamam, renk olarak bambaşka ikisi de. Şunu söyleyeyim ama Sony daha gerçekçi. Yani bu hiçbir şekilde aklınızda soru işareti kalmasın. Sony daha gerçekçi ama tabii çok fazla aydınlattığımız için biz sahneyi çok fazla sarımtırak çekmiş. Zaten duvara bakarsanız keza şu çimenler, yani <laughs> şöyle söyleyeyim. Gerçekten Mate 40 Pro başka bir dünyada takılıyor. Bizim dünyamızın renkleriyle çekmiyor. İki fotoğraf da güzel ama kesinlikle ben Sony'yi tercih ederim. Yani hiç tartışmasız Sony diyorum. İşte olay Pro modlara gelince Sony sazı eline alıyor. Ama bu çok göreceli bir şey. Gerçekten kaç kişi bu kadar profesyonel modda? Ha, şu şeye bakalım, bayrağa bakalım. Yani bayrak biraz bakarsanız flu çıkmış. Çok da net değil.
Şimdi diyeceksiniz ki hocam duvar da full ışıkmış. Bakın buralara geldikçe aslında Mate 40 Pro'da sanki biraz ISO kirliliği olmuş gibi. Bakalım. ISO'muz kaç? Evet, ISO'muz 50. Burada bakalım. ISO'muz 64. 2 saniye. F1.9. Bakın işte Sony f1.7. Daha fazla ışık alıyor içeriye. Ve hemen şuradan boyuta da bakalım. Boyutu es geçtik. 4096, 4032. Ha, ikisi de 12 megapiksel çekmiş. Evet. Gördüğünüz gibi Pro Mod Sony'lerde olayı başka bir boyuta getiriyor. Ki bakın daha beyaz ayarı falan yapmadım yani. Şöyle bir şey göstereyim. Hocam ya beyaz ayarı da nedir diyeceksiniz. Ya da beyaz ayarı Mate 40 Pro'da da var diyeceksiniz. Diyebilirsiniz. Lakin Sony'de biraz bu olay farklı boyutlara gidiyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Ben şunu ISO'muzu otomatik yapacağım. Ekrana net gelsin. Buradan da ISO'muzu otomatik yapacağım. Ekran biraz aydınlansın istiyorum. <laughs> Sony'de hiç aydınlanmıyor ama. Bakın. Mate 40 Pro'da şöyle bir beyaz ayarı var. Bulutlu, floresan yani beyaz ışık, sarı ampul, güneşli ortam ya da manuel. Bakın manuel dediğiniz zaman burada Kelvinleri ayarlayabilirsiniz. Çok profesyonelseniz şöyle elinizle ayarlayıp bir fotoğraf çekebilirsiniz. Mesela ben biraz sarımtırak olmasını istiyorum. Neden? Çünkü çok beyaz çekiyor. Sony'ye yakın bir şey olsun istiyorum. Evet. Gayet güzel. Böyle kalsın. Ne dedik? 4000 yok. 5000 Kelvin. Sony'ye geliyorum. Sony otomatikteymiş. Bunu bakın burada da aynı şeyler var. Bulut, güneş, floresan, beyaz ışık, ampul, gölge diye de bir şey koymuş ve bakın burada özel modlar var. 3 tane. Mate 40 Pro'da bir tane değil, bir taneyken burada 3 tane özel mod var. Birinci özel moda geldim. Ayarla dedim. Bakın burada şöyle ayarlayabiliriz. Ama burada Kelvin derecesi yok bakın. Burada tamamıyla renk olayı yapıyoruz. Ya da geri geldik. Şöyle uygula dediğimiz bir kısım var. Bakın beyaz dengesini otomatik olarak yapıyor. Ben şimdi şöyle beyaz bir kağıdı ekrana tutuyorum. Yani bu ortamda gözükebilecek en beyaz şey budur diye Sony'ye bunu tanıtacağım. Bakın şöyle yaptım ve uygula dedim. Ve buna göre uyguladı ve bitir dedim. Şu an Sony'deki beyaz ayarı da bu. Yani bu ortamda olabilecek en beyaz şeyi tanıttım Sony'ye. İşte bu Mate 40 Pro'da yok. Mate 40 Pro'da burada Kelvin'den ayarladık. 5000 Kelvin. Gene aynı şeylere geri geliyoruz. ISO 50 diyorum ve 2 saniye. Buradan da ISO 64 diyorum.
Şöyle ve 2 saniyemiz mi var? Evet, 2 saniyemiz. Fotoğrafımızı bir daha çekiyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şimdi Mate 40 Pro daha gerçekçi bir fotoğraf çekecek. Evet, bakın Mate 40 Pro'yu açayım. Sony daha çekiyor çünkü. Şimdi daha ama çok kötü oldu. Şimdi birçoğunuz tabii ki bunu tercih edecek. Hocam bu ne diyorsunuz? Demek ki Kelvin 5000 çok da bir işe yaramadı. <laughs> Hemen geri geliyoruz. İşte bunlar biraz profesyonellik isteyen modlar. Peki 5000'i ben biraz düşürüyorum. 3500'e çekiyorum. Evet. Hemen bir fotoğraf daha çekiyorum. Nasıl olsa hızlı çekiyor. Bekliyoruz. Evet, biraz daha güzel bir fotoğraf. Tamam. Sony'yi de açalım. Sony'mizin beyaz ayarıyla yapmış olduğumuz ayar bu. Gene de Mate 40 Pro yani biraz daha beyazımsı duruyor. Yani Sony gene daha sarımtırak. Ama bu sefer yok. Bu sefer yine Mate 40 Pro daha gerçekçi bir görüntü olmamış. Ama en azından şimdi bunu siliyorum. Bu zaten çok sarımsıydı. Yani güzel değil. Ne tam sarı ne tam beyaz. Şimdi bu mu? Bu mu? Ben size bir şey söyleyeyim. Bu daha gerçekçi bir resim. Buna göre. Ama tabii birçoğunuz şu an hocam tabii ki bu resim daha güzel diyebilirsiniz. Gerçekçilik olayın içine girdiği zaman tabii ki bu. Mesela şuradaki detaylara bakalım. Çok da yaklaşamıyoruz burada ya. Hemen o zaman gene şu programa geliyoruz. Burada da aynı programa geri geliyoruz. Açalım şu fotoğrafı. En son çektiğimiz fotoğrafı burada büyütüp bakalım. Şu duvardaki detayı gerçekten merak ediyorum. Şimdi sanki şu an Mate 40 Pro daha fazla detay göstermiş. Yanılıyor muyum? Bence yanılmıyorum. Sony'nin bir önceki beyaz ayarı yapmadan çekilen fotoğrafa bakalım. Evet. Bence şu an Mate 40 Pro daha detaylı gösteriyor. Gerçi şu modda bırakalım ki daha fazla belli olsun. Şimdi şöyle bakarsak Sony aslında daha belirgin ama duvardaki girintiler, çıkıntılar Mate 40 Pro'da daha güzel gözüküyor. Ama işte şuralara falan baktığımız zaman gerçekten Sony ya. Bakın tam şurada şu an parmağımı koyuyorum, işaret çıkıyor. Bakarsanız sensörler oralarda çok iyi yakalayamamış görüntüyü.
Ve oralarda bakın böyle patlamalar olmuş. Yani şey var. Ölü piksel gibi gözüküyorlar. Mesela şuralara bakarsak Sony'nin daha detaylı olduğunu görüyoruz. Yok. Profesyonel modda kesinlikle Sony diyorum. Peki bu Pro moddu. Hadi diyelim ki Mate 40 Pro Pro modu gerçekten çok bir işe yaramıyor. O zaman ilk çektiğimiz şeye bakalım. Direkt olarak gece görünüşü, yani gece görüşü olmadan, gece modu olmadan çektiğimiz hakikaten Pro moddan daha güzel. Bakın. Info'ya bakıyoruz. ISO kaç? ISO 1000. Yani ISO 1000 olup nasıl bu kadar net fotoğraf çekmiş? Ben bunu anlayamadım. Hatta burada Sony'yi de dövüyor. Çok enteresan. Bakın az önce Pro modda yaşadığımız ölü pikseller bu fotoğrafta yok. Vay, bakın şimdi durum çok farklı bir yere geldi. <laughs> Gerçekten Mate 40 Pro'nun otomatik modu ne gece modundan ne Pro modundan kötü değil. Aksine iki moddan da daha iyi çekiyor. Gece moduna bakalım. Bu da gece moduyla çekildi. Buradaki detaylara bakalım. Yok. Buradaki detaylar kötü. Bakın burada da aynı olay var. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Mate 40 Pro uzun pozlamada tabiri caizse eline yüzüne bulaştırıyor. Bakın. Ölü piksel noktalarını görüyorsunuz. Zaten görmemek imkansız. Çekmemiş yani, bir renklendirme yapamamış oralarda. Hatırlarsanız uzun, yani gece modunda böyle 12 saniyelik bir pozlama ile çekti bunu. Yani uzun pozlamalarda Mate 40 Pro eline yüzüne bulaştırıyor. Ama böyle gece modu olmadan orijinal fotoğrafta çok daha detaylı çekiyor. Ki yani otomatik ayarda bu kadar detaylı çeken bir makinenin Pro modda inanılmaz detaylı çekmesi gerekir. Bakın burada Sony'yi yakalamış ve geçmiş. Bakın Sony'nin otomatik moduna bakalım. Pardon, otomatik mod da buradaydı zaten. Ama yerimiz farklıydı. Evet. Bu da Sony'nin otomatik moduydu. Duvar detaylarına bakıyoruz. Kesinlikle Pro mod çok daha kaliteli Sony'de. Olması gereken zaten bu. Geri geliyorum. Sony'nin Pro modunda çekilmiş fotoğrafını bir daha açıyorum. İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Şuradaki şuraya büyütelim. Nerede kamyonumuz?
Evet, durum bu. Şimdi gerçekte nasıl, gözüm nasıl görüyor burayı onu çekeyim. Yani öyle bir fotoğraf çekelim. Yani öyle bir fotoğraf çekelim ki daha doğrusu gözümüzün gördüğüne yakın bir fotoğraf olsun ki ortamın ne kadar karanlık olduğunu anlatmaya çalışayım. Geri geldik, geri geldik. Şimdi bunun için yalnız bu kadar ayarın olması Mate 40 Pro'da çok iyi. 0.3, 0.4, 0.5. Evet. Benim gözümün gördüğü şu an bu şekilde görüyorum. Tabi renklerde biraz sapma var. Hemen aynı şeyi 0.4'ü Sony'de yapıyorum. Evet, Sony'de bir bakalım şöyle. Oo. Bakın. Yani Sony'nin diyaframı daha büyük olmasına rağmen aynı salisede pozlama yaptık ve Mate 40 Pro daha aydınlık çekiyor. Yani Mate 40 Pro Pro modda bile bence yapay zekayı kullanıyor. Yani size bırakmıyor işi. Mecburen ben bunu bir saniye yapıyorum. Yani <laughs> bu acayip bir şey oldu şimdi. Bu akşam çok değişik şeyler yaşıyoruz. Heh, tamam, şimdi oldu. Evet. Sony tabi gene biraz koyu gibi gözüküyor. Koyu gibi gözükmesinin sebebi daha sarımsı çekmesi. Her şeyden önce o. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi iki telefonda da ben infoya bakmak için gene şuraya gideceğim. Normalde orada da bakardık da ikisinde de aynı şeyleri görmek için buraya geliyorum. Aynı şekilde Sony'de de Pro moddayız ve info diyoruz. Aşağı doğru kaydıralım. Bakın diyorum ama her ikisi de bakın 1/1 saniye Sony, yani 1 saniye çekmiş. Mate 40 Pro ise 1/3 saniye. Yani shutter hızı çok daha düşük ama çok daha aydınlık çekiyor ve f1.9. Kesinlikle teknik olarak, mantıksal olarak şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Mate 40 Pro Pro modda da az önce dediğim gibi yapay zekayı kullanıyor. Yoksa şu değerlerde her iki cihazda ki Sony 1 saniyede f1.7 kesinlikle Mate 40 Pro'dan çok daha aydınlık çekmesi gerekirken gördüğünüz gibi ancak bu kadar çekebiliyor. Burada kesinlikle Mate 40 Pro şeyini fazlasıyla konuşturuyor. Yapay zekalığını bayağı konuşturuyor. Bakın saniye düşünce daha detaylı çekmiş Mate 40 Pro.
Yani öyle 2 saniye olunca eline yüzüne bulaştırıyor ama böyle yarım saniyede 0.3 saniyede çok daha detaylı. Bakın burada Sony'yi egale etti. İşte olması gereken buydu. Şimdi oldu. Şimdi Sony'nin Pro modda efsane olan olayını söndürmüş oluyor. Şu duvardaki detaylara bakarsanız kesinlikle Sony'ye boy boy fark atmış. Şöyle biraz daha büyütelim. Oo, yani hiç yok ya. Sony'ye bayağı fark atmış. Yani Pro modda gördük ki Mate 40 Pro uzun pozlamalarda eline yüzüne ulaştırıyor. Böyle düşük pozlamada iyi çekiyor. Hatta otomatik modu hem gece modundan hem de Pro moddan çok daha iyi çekiyor. Sony'de tam tersi, bu Pro modda en iyi kalitede fotoğrafını çekebilirken otomatikte ne yazık ki gece modunu aç kapa gibi bir seçenek size vermiyor. Çektiği fotoğraf da çok da kaliteli bir fotoğraf olamıyor. Böyle bir durum vardı. İki telefonumuzun da Pro modlarına bakmış olduk. Denemeler yapmış olduk ki denememizi zaten oldukça düşük ışıkta yapmamız bu Pro modların ne kadar aktif olarak kullanılabileceğine bir örnek olmuş oldu. Evet dostlar, böyle bir video, değişik bir video oldu. Umarım yararlı bir bilgi olmuştur. Ben sizlere her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla 4K çektim.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Hani yani dediğime bakmayın zaten.
Parmağımla bir hendek yapacağım.